Bir canım var, onu da verebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim?
Ne durumda gözler?
Bismillah daha başladı, yeni başladı.
<laughs> Ben hemen sonuç istiyorum. Derhal. Bunlar ne şimdi? Hangi ağaçlar? Kiraz mı?
Bu beyaz kiraz.
Nereden hatırlıyorsun?
Beyaz kirazın gözleri küçük olur.
Hı.
Ağacın kendi de yapısı da farklı olur.
Oradan mı hatırladın?
Ben de ağacı bildiğim için zor olmadı. Şu anda zaten aşırı bir soğuk olmadığı için, hava eksiye düşmediği için gözlerde soğuk algınlığı gözükmüyor.
Hı. Evet Mahmut Bey.
Evet, burası 6 dönümlük kiraz bahçemiz. Normalde bu mevsimde burada zeminde 50-60 santim kar olması gerekiyor. Ancak mevsimler şu anda anormal gittiği için şu anda kar yok. Yine de bir ara gezinti düzenleyelim dedik. Gözlere bir bakalım dedim. Şu an gözler gelişmiş mi? Herhangi bir soğuk algınlığı var mı? Ki öyle bir soğuk da olmadı. Ancak gözler güzel. Bu bahçeye biraz daha iyi baktığım için diğerlerine göre gözler güzel ve soğuk algınlığı yok. Gelişmesi de güzel ancak işte budanması gerekiyor. Budamayı da bilerek bahar mevsimine bıraktım. Biraz daha faydalı olacağını düşündüğüm için, ağaçların toparlama durumu daha iyi olacağını düşündüğüm için bahar mevsimine bıraktım. İşte Şubat sonu, Mart başı gibi budaması yapılacak. Sonra bir aksilik, soğuk algınlığı olmazsa kirazımız meydana gelecek.
İnşallah diyelim.
Teşekkürler.
Ayrılıklar var.
Peki Mahmut Bey, bir şey daha sorabilir miyiz?
Tabii ki sorabilirsiniz.
Burada hepsi kiraz mı?
Evet, çoğunluk kiraz, arada elma ağaçları var. Onlar yemelik olduğu için daha fazla ağaç dikmedik. Daha doğrusu babam dikmedi zamanında. Burası genel olarak kiraz ağacı, kirazlardan oluşuyor. Arada yarıya belki yakını da beyaz kiraz tozlaması için zamanında babam tarafından dikilmiş. Tabii ki verimi etkiliyor. Ancak şey olarak metrekare bazında, dönüm bazında verimimizi ekonomik olarak olumsuz etkiliyor. Çünkü beyaz kiraz para etmiyor. Beyaz kiraz para etmediği için de bizim için bir ekonomik kayıp oluyor. Bunu telafi etmek için yeni tozlayıcılar, ekonomik değeri olan tozlayıcılar kullanabiliriz. Ya da şu anda köylünün çoğu yaptığı gibi yeni kiraz cinsleri var. Onlarla değiştirip aşılayabiliriz. Ki herhalde bir kısmını o şekilde Svitat kirazına ya da Regina kirazına çevireceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Kontrol ediyorum ben de.
Neyi?
Kaptık bir şeyler. Gözlerde ne var ne yok. Burada sağlam gözüküyor ama ne olduğunu anlamadım, hangi ağaç olduğunu.
Nasıl, sağlam mı? Neye bakıyorsun mesela gözde?
Sen biraz önce dedin ya küçük göz beyaz oluyor diye. Bu da beyazımsı gibi geldi. Doğru mu?
Evet, bu kiraz beyaz.
Senir'deki kontrollerimizi tamamladık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Saat Pınarı'na.
Saat Pınarı'ndaki kontrollerimizi tamamladıktan sonra haftaya da
Gölete gideceğiz.
gölete gideceğiz.
Dolmuş diye bakacağım.
<laughs> Göletin dolup dolmadığını kontrol edeceğiz. Çünkü biz öyleyiz yani. Öyle kontrol etmemiz lazım. <laughs> Sonra da gübre işimiz var. Ama biraz daha sonra. Şimdi benim burada kirazlarım var bebeğim. Sayıyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5. Gerçi sondan 3 de diyebiliriz. Lütfen gel. Ben benim derken yani sadece motivasyon konuşması <laughs> yaptım. Yanlış anlaşılma olmasın. Baştan 7, ilerisi 5 benim. Hepsine motivasyon konuşmaları yaptım. Göreceksiniz bu kirazlar daha güzel olacak.
İnşallah öyle ümit ediyoruz.
Yani hepsi güzel olsun ama benimki daha güzel.
Kurumuş herhalde.
Bu ne deresi?
Muhtemelen göleti kapatmışlar.
Aa, gölet boş mu yani şu anda?
Su gelmediği için. Kışın su az olduğu için normalde göleti açık bırakıyorlar karın çok yoğun olduğu dönemlerde. Şu anda öyle bir kuraklık tehlikesi olduğu için kapatmışlar.
Kapatmışlar.
Dereden de su akmıyor.
Hmm. <laughs> Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs>
Yüksekte olduğum için
Ha doğru. Bebeğim şuraya inmemiz lazım. Sahile inmemiz <laughs> gerekiyor.
biraz sonra şu tarafa doğru gidelim de.
Hı.
Orada balık için malzeme var. Belki olta toplayıp balık tutarız.
Olta toplayıp balık toplayıp. <laughs> Tamam.
Olta çalılara takılıyor veya taşa takılıyor ya.
Evet.
Ama yiyecek malzeme yok.
Uzaktan ses gelmiyorsa ben mealini yapayım. İleri gidecekmişiz. Orada olta toplayıp balık tutacakmışız.
Devam ediyor muyuz yolumuza?
Devam ediyoruz.
Doğa yürüyüşü diyebilir miyiz bunu?
Yani
<laughs> Çek de bir gözüksün doğa yürüyüşümüz. Zorlu şartlar. Survivor.
sana yukarıdan yürümeyi tavsiye ediyorum. Buralara ben alışık olduğum için sen
Bence o yine de
pek yürüyemeyeceksin.
ben
Sen bak şu yukarıdan şöyle çık. Oradan gerçi burada bir problem yok. Gel oraları açtıysan <laughs> buraları da açarsın diye düşünüyorum.
<laughs> Yani ama benim buradaki tek görevim buradan düşmeden geçmek mi?
Evet.
Ama ben sakarım bilirsin.
O zaman sen oradan direkt yukarı çık. Şöyle.
Hayır. Hayır. Hırs yaptım. Geliyorum. Çek.
İnşallah
Şuradan gelsem. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Göle düşmem değil mi? Düşersem reyting artmış olur. <laughs> Ama yine de
düşmezsen de iyi çıkmış olursun.
yani doğa yürüyüşü dediğimiz böyle olmalı. Zor geçince şımardım. Böyle zorlu parkurlardan <laughs> geçerek yürümeliyiz.
Bence de. O zaman biz bir kampa gidelim. Bakalım nasıl doğa iç içe olunuyor doğayla.
Ben kampa her zaman varım. Sen gelmiyorsun. Rahatına düşkün olduğun için.
Kar var belli yerlerde.
Ben hep istiyorum. Kar var. O biraz kar gördüm.
Senin için değil olur.
Dediğim normalde diğer geldiğimizde ben biraz balık görmüştüm.
Nerede gördün?
Sen göstermiştin bak balık.
Allah Allah.
Evet.
Kesin mi?
Hı hı. Kamerayı bana versene.
Bunlar olta atıyorlar işte buraya. Misin atıyorlar. Misineyi de buraya bağlıyorlar bu şekil.
Ama bu sefer şansımız yaver gitmiyor mu?
Bu sefer elimizde hiç olta da yok.
Hayatım çok zorlamasak mı?
İşte orman şurada.
Orman şurada da orada başka şeyler de olabilir.
Orada bir şey var. Kulübe var.
Yaklaşayım söyle, uzaktan belli olmuyor. Ne kulübesi?
Bahçe kulübe, sığınak gibi bir şey.
Sığınak.
Burası bahçe olduğu için insanlar oraya muhtemelen eşyalarını koymak için bir kulübe yapmışlar.
Ama bir şey diyebilir miyim?
Yakından görelim.
Yakından görelim de. Örnek veriyorum, ayı geldi. Buraya gelir mi?
Burada ayı olmaz.
Neden?
Buralar ayıların yaşayacağı yerler değil. Burada genel olarak domuz ve kurt olur.
Ay çok rahatladım <laughs> gerçekten.
O da buraya kadar inmezler.
O zaman oley. Bir tut beni hayatım.
Teşekkürler.
İnsanların yaşadığı yerlerde genelde olmazlar. Bunlar genelde gece ya da insanın olmadığı zaman dilimlerinde uğrarlar buraya.
İnsan yok ki biz olmasak yok.
İnsanlar da gelmesin diye bak bir çuval çuval sermişler ki buralara yaklaşmasınlar diye.
Ha, yaşanıyor. Havası mı veriyoruz?
Yani korkutmak amaçlı yapılmış şeyler. Ben buraya ilk defa geliyorum mesela. Buraları tanım bilmiyorum. Köyde hiç bu kadar yaşam olmadı. Buraya ilk defa geliyorum.
Yani yağmurdan korur gibi. <laughs>
Yağmurdan korur bir sığınak yapılmış buraya.
Ateş de yakılmış.
Şemsiye var.
Allah Allah.
Zor günler için herhalde.
Bebeğim şimdi biri çıkıyormuş böyle zombi kılıklı bizi kovuyormuş.
Çay var. Ağaç çayı koymuşlar. Yani genel olarak güneşten ve hava koşullarından korunmak için yapılmış.
Yolumuzun sonu diyebiliriz bence.
Karşıda orman işte. Katran.
Ne?
Katran.
Katran.
Katran diyorum ya. Ladin, ladin.
<laughs> Çünkü Ladin sormuştum canım.
Ladin ağacı.
Daha kısa yapraklı mı oluyor çama göre?
Daha kısa yapraklı oluyor. Kozalağı olmuyor. Tamam, evet.
Bura güzelmiş ama. Laf ettim ama güzel.
Burayı herhalde zamanında dikmişler. Öyle gözüküyor. Sıra üzerine. Bayağı orman olmuş yani.
Eller arkada da bağlandıysa. <laughs>
Buraya semaver ve şey getirmiştim. Sadece burada güneş.
Tamam. Haftaya <laughs>
Haftaya. O zaman kar yağmazsa
kar yağmazsa şayet semaverimizle geliriz.
işte ormanın kuytu alanları, soğuk alanlar. Bu muhtemelen bu yol, bilmiyorum hiç görmedim ama yukarıda bir yol var. Oraya bağlanıyor olabilir. Burayı da seki seki orman dikmişler zamanında muhtemelen.
Dönüyor muyuz? Hadi bakalım.
Dönüş yolu. Evet, dönüş yoluna geçtik.
Evet.
Göleti ve çevresini biraz gezelim dedik.
Ormana girdik. Çok şükür bir hayvanla karşılaşmadık.
Evet, domuzla mesela.
<laughs> Yani sağ olsun Mahmut buralarda ayı olmaz dedi. Rahat ol, kurt ve domuz olur dedi. Çok rahatladım. <laughs> Şimdi dönüş yolumuzdayız. Kanalımıza abone olun. <laughs> Ne diyorlar? Dur. Ne diyordular? Bu videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Gets kick.